Bütün kardeşlerime sesleniyorum. Namaz araya sıkıştırılacak, namaz işlerimizin arasında geçiştirilecek bir ibadet değildir. Namaz dizilerin reklam arasına sıkıştırılacak bir ibadet değildir. Namaz izlediğimiz maçların devre arasına sıkıştırılacak bir ibadet değildir. Namaz akşama kadar dünyalıklarımızın peşine koşup da apar topar tavuğun yem yediği gibi kafamızı yere koyup kaldırarak eda ettim ve kurtuldum diyeceğimiz bir ibadet değil. Namaz alemlere rahmet Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sakın ihmal etmeyin diye söyleyerek, tavsiye ederek son nefesini verdiği en önemli ibadettir kıymetli kardeşlerim. Namaz varsa hayat vardır. Namaz varsa iman vardır. Namaz varsa Müslümanlık vardır. Namaz yoksa yaşamanın bir anlamı da yoktur. Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir hayat yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ahlakıyla ahlaklanabilmeyi nasip eylesin. Bütün tavsiyelerine ama özellikle de son dünyadan ayrılırken son tavsiyelerine, vasiyetlerine riayet ederek yaşayabilmeyi bizlere, çocuklarımıza, eşlerimize, ailelerimize nasip eylesin. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.